Kirlenecek diyeceğim de. Benim bura yüksek. Oradan bakarsan daha iyi olur.
Ben biliyorum.
Bizim bura
Abi danayı vermiyor mu abi?
Ne?
Abi danayı.
biraz daha büyüyecek.
Onu da ver la, üçünü de ver.
Beş aylık var mı bu?
He?
Beş aylık var mı?
Onu ver de bunun bir danası var, onunla ne iş yapar?
O civarlarda.
Arka, arkadaş mı olsun?
He mi? He, bunun bir de eşi var. Onu da ver. He?
Yok, bunu şimdi düşünmüyorum.
Niye?
Kıyamam.
Allah Allah.
<laughs> Daha yeni kestim bunu anadan cicikten. Fazla sürmedi yani.
Süt içmiyor mu daha?
Yok.
Yanlış yapmışsın, az daha içeydi abi.
Ya bizim ahır müsait değil.
Görüyor musun? Kalite süper ama bilek yapı. Niye? Anadan dolayı.
Hmm.
Ana kalitesiz.
Bacaklar çok zayıf.
Ne? Ana kalitesiz. Bunlar son.
Buna kesin sperm attırdın sen.
Ben sperma çalışıyorum. Bunlar da sperma. Tosun yok.
Belli oluyor bu.
Köyde tosun yok.
Bu Tosun olsa böyle olmaz.
Tosun yok. Köyde yok. Bunlar paşalar, hem de bunlar dokuz buçuk aylık. Yani akarı kokarı bunlar bu.
Bize uyar kardeş. Bunlar fiyatlarını, fiyatı ne olur dedim buna.
Abi bunlara benim beklenti iki yüz otuz.
yüz on beş lira.
Yani fındık kadar danaya sarılıyorum ben tüccarlardan. Ben e, biraz heves var da fazla bir açılım yapmıyorum. Araştırıyorum. Kalite mal para.
İnekler nerede? Yaylımda mı?
Yani. Ha şimdi şu danaya bak. Satmıyor mesela. Sütüne vicdanına ne değer bu danaya bütçe?
yüz lira.
Bütçe. İşte.
Heh.
Tüccardan alayım ben yüz liradan bir lira aşağı inerse ben adımı değiştireceğim.
Evet.
Başka bir şey demeyeyim sana. Bak yüz liradan bir gram aşağı al. Ya ben başka bir şey demeyeceğim. Tüccarın eline düşsün bu.
Bunlar niye dışarı salmıyor?
Abi ben veriyorum önüne dolduruyorum. on, on bir, on iki yaşını gördüm müydü postalıyorum gidiyor. Ben uğraşamam yani. Adam yok. Bir babam var. El avuca sığar mı bunu dışarı çıkarttım mıydı?
Kaç parmak?
Yer müsait olacak, çıkartacak.
iki yüz otuz mu abi?
Abi siz geldiniz, biz gösterdik. Ne diyeyim yani, bir şey diyemiyorum.
De ya buna iki yüz yirmi de.
Deme şansım yok abi.
De bakayım iki yüz yirmi.
Yok, yok. Deme şansım yok.
Uğraştırmıyor hadi.
Yok.
Hemşerim.
Benim şu ahurum, bak öte tarafta ahur amcamın.
Hı.
Benim
Sen o zaman bunların üçüne iki yüz doksan lira de abi.
iki yüz doksan mı? <laughs> Yok abi.
Üçüne iki yüz doksan lira de.
Sen bunu <laughs> yetmiş liraya düşürdün. Satmıyorum bunu.
Ben sat.
Ya bırak çocuğun danasını şey yapma.
Yok ben yaşından iyice dana sat.
Buna değil, bunlara iki yüz yirmide de. Paranı da verelim hemen. Yarın da gerek danalar götür.
iki yüz yirmi deme şansım yok.
Niye yok?
Niye yok ya?
De bakayım.
Ben bak ben sana bir şey diyeyim mi?
Çabuk bakayım az.
De.
Benim danam öldü geçen sene. Tüccara gittim.
He.
İki ay şap vardı aynı. İki ay mal araştırdım. Tüccar duruma koymuştu. Bastım gittim. Ne istiyorsun abi dedim. otuz sekiz dedi. Danayı dedim kimseye söz verme geliyorum.
Hmm.
Turhal'a indim. Niksar'dan yükledi danayı geldi. Şavrala bir dana. Dananın bütün resimleri kayıtları duruyor bende.
Hmm.
otuz sekize aldım dedi. Şey e, otuz sekize mal ettik dedi. Zarar ettirme bize dedi. Da bir lira in dedim ya.
Hmm.
bir lira. Yavru parasına bir lira inmedi. Danayı gözüm tuttu. Aldım geldim. on ay baktım yüz on beşe ben sattım.
Allah bereket versin.
Heh. Allah'ım bugünkü gününe şükür.
Kardeş bir şey demiyorum.
Ama gözüm tuttu. İki ay aradım. Geriden geriye. Her malı da alıp kapıma getirmek istemedim. Ama Şavrole'yi tutuyorlar mı kapıma daha koymam.
Tamam de, de bunlar iki. Niye niye?
Simentelden üstün.
Niye?
Satamıyorsun ha.
Şarveleyi mi?
Şu dana şimdi tabi bundan etlice. Bak şey yarayışı şey.
Ha.
Şu danayı simentel adam yüz on gözü kapalı verir. Şavrol olsun yüz kağıda sen yalvarıyorsun al deyin. Para vermiyor abi. Şavrole'nin resimleridir. Aha böyleydi on kürek. beş yüz elli kilo geldi. Benim şirkete verdim.
Canlı kilo mu?
Lokantaya. Ne, ne canlısı? Kargası. Şirkete verdim benim. Lokantaya verdim. Yaklaşık on on iki ayda oraya baktı.
Ha onların da çiftliği var.
Tabii canım.
Ya işte bak abi şarveleyi beğenmiyorsun, o da beş yüz elli kiloyu veriyor abi o da.
Abi beş ya kilo veriyor da işte tüccar seni mele diyor. Simentelin ölüsü para Şavroleye yanaşmıyor adam.
Ya o bu biri öyle yapmıştır. O boş.
Yok bak kaç adama gösterdim. üç dört adama gösterdim.
Yok.
En son patron ben alayım dedi. Vereyim dedi.
Tabii canım olur mu?
Şarveleyi herkes alıyor abi.
Simentel gibi tutulmuyor. Bizim bu bölgede tutulmuyor.
Ben de simental sevmiyorum.
Bilmiyorum. Ha üstün mü? Simentel müjdesi olmaz. O dananın.
Kardeş de bunlara da inatlık yapmayın.
Değil mi işte dediğim gibi.
Tamam iki yüz yirmi de.
Ha üstümüz kokmasın. Malı gördük. Hadi gidelim aşağıda birer de çay çek.
Gel tamam gel.
Beni de bırak lokantaya, beni de bırak.
Nerede içi?
Ya ben sana bir şey söyleyeyim. İsim neydi abi?
Şimdi yanlış anlamam ben çalışıyorum adam yok. Bizim ustanın torunlar oldu.
Tamam kardeşim. Yılmaz buraya.
Yok yok. Oynayan dana sağ karadana.
Ne sütçü ne etçi. Ya Holstein besleyeceksin ya da şarvele.
Abi ben
Hala nasılsın hala?
İyiyim.
Allah iyilik versin. Sağ ol hala.
Anne şu ilaç yok da. Abi şimdi
Dedeme abi böyle bir şey lazım işte.
Bunlar ne yapıyorsunuz?
Odun kesiyor.
oldu.
Hala hayırlı günler.
İyi günler.
Hala Cemal dedeye bakacaktım da aşağıda mı?
Aşağıda.
Geçen yukarıdalardı da şimdi aşağıdalar mı?
O aşağı, boyu aşağı gittim. Zamanda danalara bakacağım.
He.
Malın yanında kalıyor ya o da.
Arayayım mı yoksa?
Varsa numarası bir ara bakayım.
Var.
Uf.
Bakıyor mu buzağlara neyine?
He. Var mı bakayım?
Var bizde de.
Bakayım.
Sen hiç geldin mi buralara bilmiyorsun da.
Allah geçen gel dedim işte, o yan köylerden de alıyorduk da Cemal dede de bir dana vardı, onu soracağım ya.
Dana bizde de var.
E niye çalmadı? Çaldı.
Çalmıyor mu?
Çaldı birden kapattı.
O telefonu öyle kapanıyor. Bir daha ara bakayım.
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor.
Hani emmim nerede?
He?
Emmim nerede?
Bizim mi?
He.
Benden başka insan yok. O, oğlan çalışıyor. Babası da mala gitti.
He, dana nerede?
Dana tam da.
Bak hala. Köyde var mı başka?
Vallahi şurada bir adam da daha var mı? O da yok.
Geçerken de uğrarım ya.
Bu telefonum şey ki. Dur ben telefonumu yanıma alayım. Belki oğlan neyin ararsa.
Al dursun he.
Bir telefon öyle kapanmıştı.
Cemal dede.
Efendim?
Cemal dede neredesin?
Neden hayvanların yanında?
Ahırda mı, yaylımda mı?
Yaylımda, yaylımda.
Tamam ben bulurum seni.
Sen ne?
O nerede gidiyor malı?
O yana Neredeyim dedi?
İyi ben bulurum onu. Yaylımdayım dedi. Sen dana nerede hala?
Dana var, buzuoğlu var, bakalım bakalım gel.
Allah.
Arar şimdi beni ne oldu diye.
Kim o, senin oğlan mı?
Ha.
He.
Belki para verir mi?
Yok hala ben tanımam ki.
Daha görmedin mi sen?
Yok. E ne yapıyor burada? Kastamonu'da mı?
Kim?
O senin oğlan.
Yok, Tosya'da.
Tosya'da mı duruyor?
Hı hı, Tosya'da çalışıyor.
Ne iş? Ne iş yapıyor?
Tekstilde, Yılmaz Tekstil'de.
Ha, fabrikada çalışıyor.
Hı hı, fabrikada çalışıyor.
Allah kolaylık versin.
Gidip geliyor, kışın gelmiyor, hafta sonları geliyor.
Evli değil mi?
Ha?
Evli değil mi?
Yok.
Niye?
Evlenmiyorlar.
Kaç yaşında?
yirmi sekizine ne girdi, yirmi yedi.
Ha, benden üç yaş büyük.
Ha. yirmi yedi, yirmi sekizinde daha.
Ya gençmiş ya.
Bak bakalım.
E iyi de fiyat ne diyeceğiniz hala?
Fiyatları belli mi?
Vallahi üçüne iki yüz seksen beş olursa bürün dediydi.
Şşş.
O değil.
Nasıl olsun? Ha şu üçüne mi?
Üçü, üçü.
Ha bu hariç.
O hariç. Dört değil.
Ha iyi tamam. Üçü de erkek bunların.
Üçü de erkek.
Kalk bakayım az. iki yüz seksen.
Geçen geldiler iki yüz seksen beşe alın gidin dedi.
Abi.
Ha ha dana da bu.
Bunun ayağına ne oldu?
Ayağı kendi kendine böyle topal oldu damda.
Baş.
Şimdi iğne vuruyor veteriner çağırdık da.
İncitmiş demek.
O şey intihap olmuş diyor topuğunda diyor ayağında diyor.
Bu tohumluğunuz mu?
Biz bunu tohumluk diye koyduk yavrum. Bu bir insanı kalkmaya başladı. Kurbandan beri damda.
Allah Allah. Satacaksınız bunu.
Satacağız, satamadık işte pazar kapanınca.
Buna kaç lira diyorsunuz?
Şimdi kaç dediydi ya? yüz kırka mı alın gidin dedim gibi bir şey dedi.
Oo.
Geçen gelmişler. Kurbandan beri damda bu dana.
Hmm.
Üçü işte. Şu hariç belli dişi o.
He. Hmm. Hala.
O dişi.
Hala bunun karnı ne kadar şiş böyle ya?
He?
Bunun niye karnı bu kadar şiş ya?
Ya şey yemiyor, zaman yiyor. Suyu içince öyle oluyor.
Yok. Yonca mı var önünde, ne var?
Yok yok bir şey yok. Onlar değil, hastane değil.
Hmm. Üçüne kaç lira diyor?
iki yüz seksen beş mi dedim bir şey dedi o.
doksan beş elli lira.
Ha.
doksan beş elli lira yapıyor hala da. E adam ne verdi?
O iki yüz elliye iki yüz elli almış, o da vermedi.
Hmm.
Ya yavrum bunların gidiyor yim bayağı.
Yer hala bunların analar ne demiyorlar mı bunlar?
Yok. Satacağız diye biraz emzirdik beş ay ne?
He.
Şimdi ayırdık satılmayınca. İnekleri kötüle diyor diye.
Hala, hala bunlar o paralar etmez hala.
Ayırdık. Vallahi bilmiyor, kendi öyle dedi.
Kim oğlan mı ilgileniyor?
Ha.
Vallahi iyi bir şey derse hala hala.
Ne diyeceğim?
Vallahi ne bileyim hala öyle deyince bir şey diyemek de.
Yani sen ne diyeceksin? Ona, o da ona göre bir şeydir.
Hala bunların üçünü iki yüz altmış liraya alak. Son fiyat.
Ben onu bir daha arayayım.
Bunlar yaylımını aldı mı?
Yok bunları hiç salmadım.
Niye salmıyorsunuz? Hem emdirmemişsiniz hem yayılıma salmamışsınız.
He, he beş ay neyle diyor mu bunlar?
Ha emdi mi?
Tabii. O işte bu sene yayılıma gideceğiydi. Biraz gitti.
Hala bunu, bunun rengi iyiymiş de çok ince bu ya.
Vallahi kurbandan beri besliyoruz. Kurbandan beri damda bu.
Çok ince çok. Bu ishal mi oldu?
Yok. Daha bak pislediği bu orada da.
Yok bunu bir, bir has, kanlı ishal olunca böyle oluyor da zayıf.
Yok bir ishal neyin olmadı. Yok yok.
Hala iki yüz altmış liraya alak bu danalar, tamam mı?
Vallahi ben karışma kendisi öyle dedi öyle.
Açmıyor mu telefonu?
Açmadı.
E açmıyor, nasıl yapacağız?
O çalışıyor da.
Ha, bana.
Bir daha öyle. Hatta ayrılmam dedi biriyle olmuş.
Ha bu iyi. Hepsi bunun gibi kaliteli olsa.
Ya bu da öyleydi. Bu sonradan karardı şu ortadaki.
He.
Ne diyorsun lan?
Danalar iki yüz altmış lira.
Hayır acele işim var. Ben buzdolabı satıyorum. Müşteri getirdim. Yok yok. Bilmiyorum. Geçten bir olan. <laughs>
Parası peşin yanında da. Parası konuşuyor da boş.
Al bak konuş kendim.
Selamun aleyküm.
<laughs> Kim diyor?
Ya ben şeyin yanına geldim. Ee, neydi adamın adı?
Cemal.
Cemal dedenin yanına geldim. Onun danasına bakmaya da sizin kapının önüne eylediydim arabayı. Halama dedim var mı dana? O dedi var.
Ha.
Ondan sonra danalara baktık da bir şey dersen yükleyek bunları ya.
Sen nasıl?
Bunlara bir şey dersen ne diyorsun bunlara? Ne yapacağız?
Abi hangisine diyorsun?
O üç tane var ya, üç tane.
Tamam, üçüne iki yüz seksen beş diyorum abi.
Onlara ne diyeceksin abi?
Abi vallahi ben para istedim. Sen de e, para senin, mal benim. Ben paramı istedim. Sen de bir para ver, şey yaparız yani, anlaşırız.
Ya bu danaya ne diyorsun, büyük danaya?
Ona mı? Ona da yüz elli beş diyorsun.
Hmm, eğer bunlara iyi bir şey dersen, şimdi ben Kastamonu'ya doğru gidiyorum. Taksiyle geldim.
Tamam.
Cuma günü yüklemeye geleceğim. Anlaşak, paranı vereyim, cuma günü de yükleyeyim.
Sıkıntı yok usta, senin göze, gözün kaça kesiyor yani. Sen de bir, bir de sen para ver, ona göre hani şey yapan, şimdi soran oluyor yani, anladın mı?
He.
Yani başka da soran oluyor yani.
Tamam.
Hmm.
Tamam.
Abi bunlar o zaman sen ne de biliyor musun?
Evet.
Kaç lira diyorum bunlara? iki yüz seksen beş.
iki yüz seksen beş, iki yüz seksen beş üçüne.
Biz bunları iki yüz altmış lira yükleyek, tamam mı?
Yok usta ya, bereket versin, veremem oraya.
Niye ya? Ne, az mı dedim ki?
Yok yok. Yok yok, veremem, veremem oraya.
Ya az bir şey demedim ki abi.
Yok. Sağ ol, bereketlisin bak, oralara veremem yani. Bereketlisin, sağ ol.
Ha bu büyük danaya kaç lira diyeceksin?
Oralara veremem. Abi sana son beş lira da almam senden, hayırlı olsun.
yüz elli diyor.
yüz elli lira.
Hı hı.
Yani iki yüz seksene bırakırım en son.
Yok bu büyük danaya ne? yüz elli lira mı diyeceğim büyük danaya?
Ya ona yüz elli beş dedim, hadi ona beş de ondan almayı bileyim.
Ha yüz elli lira da ona diyorsun.
Hı.
Aynen.
Hmm.
Dananın yani çarpacak bir şey yok ayağında. Şimdi iğne vuruyor.
Ha bu ayağını ne olacak bu? Ayağı tedavi ettin mi ayağını?
Ayağına
Ya sen sen onu boş ver. O ayağı iyi olunca al sen onu. Sen öteki buzağına bak. Onu boş ver.
iltihap iğne vuruyor.
Onu şimdi satmıyorum yani. Ben seni sorgu söyledim sadece.
Kalsiyum vuruyor.
Onu satmıyorum şimdi.
Veteriner getirdi Hüseyin.
He. E o zaman ona da gelip gelip geçtikçe sonra gene bakarız o zaman buna.
Sen o ayağı iyi olsun öyle bakarız ona. Nasıl?
Buna gelip geçtikçe sonra gene bakarız o zaman.
Tamam tamam sıkıntı yok. Sen bak ona yine.
Tamam.
O, o...
Tamam. Tamam hadi görüşürüz.
Tamam oldu.
Hadi sağ ol.
Ona böyle Hüseyin veteriner getirdi.
Hmm.
O mu benim?
Bu senin bu.
Ha şu benimki. Hüseyin veteriner getirdi buna.
Hala onun bir şeyi yok. O iyileşir de.
O bir şey yok. Bir kere